Bu dersimizde ilanın detaylarını görmeye çalışalım. Listeleme sayfasındaki detaylar linkine tıklandığı zaman detaylar diye bir action üzerinden listelemeyi gerçekleştirelim. Önce e, buradaki detaylar linkini e, yönlendirmemiz gerekiyor detaylar diye bir action'a. E, listeleme sayfasının view'ine gidelim. Listelemeyi index üzerinden yapıyorduk. Index'e go to view diyerek listeleme yaptığımız sayfayı açtık. Buradaki detaylar linkini şuradaki href'i silerek yönlendiriyorum. A S P Controller ilan yönetimi A S P Action detaylar. Şimdi benim controller'da detaylar diye bir tane action'ımın olması gerekiyor. Onu da isterseniz hemen buraya ekleyelim. Eklenin altına M V C Action kısa yoluyla detaylar diye bir action ekliyorum. Bu linke tıklandığı zaman detaylar action'ına gelecek. Yalnız hangi ilanın detaylarını göstereceğini ona söylememiz lazım. Yani buradaki mevcut ilanın I D'sini oraya göndermem gerekiyor. Burada A S P route üç nokta diyerek I D göndermem lazım. üç noktanın olduğu yere istediğimizi yazabiliyoruz. I D, no ama genelde I D sözcüğü kullanılır. Eşittir diyeceğim. Eşittir dersem şuradaki item I D'ye tamamlıyor. Bakın I D item I D'ye dönüştü. Eşittir demeden önce bakın buraya I D yazdınız. E S C ile otomatik tamamlamayı kapatın. Ondan sonra eşittir yapın. Burada e, I D'yi göndereceğim. Şu anda for each döngüsünün içerisindeyim. E, ilanlarımı item temsil ediyor. Yine item üzerinden item'ın I D'sini yani ilan, ilanın I D'sini detaylara route ediyorum, yönlendiriyorum. Demek ki o zaman buradaki detaylara bir I D gelecek. O zaman bu detayların o I D'yi yakalaması gerekiyor. Ve buraya bir parametre olarak düşüyor. Yani oradan gönderilen, route edilen I D'yi burada parametre olarak yakalamanız gerekiyor. Buraya neden I D yazdık? Çünkü şurada üç noktanın olduğu yere I D yazdığımız için. Buraya no yazsaydık buraya da no yazmamız gerekirdi. Şimdi ben düzenlenecek e, detaylarını göreceğim ilanın I D'sini buraya gönderdim. Şimdi elimde bir I D var. Elimde bir I D var. Bu I D'den yola çıkarak benim ilanı bulmam lazım veri tabanından. O zaman bulalım. Var ilan diye bir değişkenim olsun.
E, benim veri tabanım alt çizgi context'ti. Context'teki ilanlardan single or default'la arama yapıyorum. Tek I D üzerinden tek bir kayıt bulunur çünkü. İlanı temsil eden bir harf kullanmam gerekir. E, çoğu yerde X görürsünüz. X kullanmak zorunda değiliz. İlan manasında i kullanalım mesela. İlan öyle bir şey ki o ilanın I D'si dışarıdan gelen I D'ye eşit olsun. Bunu yaptığımız zaman parametre olarak gelen I D'yi veri tabanındaki I D ile karşılaştırarak e, detaylarını görmek istediğim ilanı buluyorum. Onu da bir değişkene almış oldum. Şimdi ben bu bulduğum ilanı detayların view'ine e, model olarak gönderiyorum. Küçük harfle ilanı, veri tabanından bulduğum ilan, ilanı detayların view'ine gönderdim. Peki detayların view'i var mı? Yok. Buna sağ tıklayarak Add View yapıyoruz. Sonra sağ tıklayarak Go to View yapıyoruz. Evet, detaylar view'ine geldik. Buraya bir tane ilan geliyor. Onu model olarak tanıtıyoruz. E, ilan tipinde şuradaki şunun üzerinde beklediğimiz zaman tipinin ilan olduğunu görebiliyoruz. Biz burada var dedik ama buna şöyle ilan da diyebilirsiniz. E, şu turuncu hata değildir. Biz uğraşmamak için genel ifade olan var ifadesini kullanıyoruz. Şimdi buraya ilan tipinde bir model geliyor. Tamam. Şu başlığımızda ilan detayları olsun. Evet. Burada e, tabii modelimiz sınıfın adı büyük harfle ilan şöyle olması gerekiyor. Yani buradaki nesnenin adını yazmıyoruz. Bu nesnenin tipini yazıyoruz. Tipi ilan tipi, i'sı yani i'si büyük olan e, ilan tipinde bir <clears throat> model geliyor. Burada detayları Bootstrap e, bileşenlerinden kart üzerinde gösterelim. Bootstrap sınıfına, e, Bootstrap sitesine gidelim. beş nokta bir kullanıyoruz e, projemizde. Bootstrap beş nokta bir komponent yani bileşenlerden kartları açıyorum. Şöyle bir kart şeklinde detayları gösterelim. Bu kartın kodlarını buradan kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi şurada resmin olduğu yere, üç noktanın olduğu yere e, ilanımızın resmini koyalım. E, Alt G R ve Ü ile slash yazarak W W root'taki resimlerdeki ilanlardaki resmin adını buraya koyacağım. Resmin adı modelden geliyor. Model burada bir tekil, liste değil. Tek bir e, ilan. Yukarıda küçük harfle yazılan model aşağıda büyük harfle kullanılır. Modelin resim adını buraya koyuyorum.
Şuraya da ilan diye bir şey yazayım. Başlığı koyalım title'ın olduğu yere. Yine büyük harfle modeldeki başlığa ulaşıyorum. Şuraya açıklamayı koyalım. At model nokta açıklama. Ee, şu paragrafı çoğaltacağım. Kart text'i çoğaltacağım. Eksik olan alanları I D koyalım. Rengi koyalım. Tarihi koyalım. Bu sıralama tamamen bize kalmış. Ekranda nasıl görünmesini istiyorsak. I D'sini gösterelim. Ama şöyle ilan numarası şu şekilde yapalım. İlan numarası. Ee, şu fiyatı olsun. Model nokta fiyatı. Şuraya da fiyatı yazalım. Fiyatı. Şu renk diyelim. Model nokta renk. Ee, bir kere daha yapıştırdım. Buraya da bir tarih koyalım. Model üzerinden tarihi de gösterelim. En sonunda açıklamayı koyuyorum. Açıklama daha uzun bir metin olduğu için en sonunda kalmasını istedim. Ee, şuradaki düğmemizde listeye geri döndürmesi olsun. Listeye geri dönmek için e, href'i siliyorum. A S P Controller ilan yönetimi A S P Action Index. Çünkü index listeleme yapıyor. Bu şekilde listele, listeye geri dönüyoruz. Evet. Şu anda detaylar da hazır gibi bir deneyelim. nokta NET Watch Run'la çalıştırıyoruz. Evet, listelemeye gidiyorum. Buradaki ilanın detaylarına tıklıyorum. Aşağıya dikkat edin. Detaylara giderken bir diye bir numara gönderiyor. İlan numarasını gönderiyor. Detaylar da hangi ilanın detaylarını göstereceğini biliyor. Detaylara tıkladım. Evet. Kart şeklinde detaylarımızı görüyoruz. Evet, açıklamamız en sonunda. Listeye geri dön dediğimizde evet, listeye geri dönüyor. Tabii şu kısmı güzelleştirmek sizin elinizde. Daha güzel bir şekilde gösterebilirsiniz. Şunları mesela kalın yapabilirsiniz. İşte arka plan verebilirsiniz ya da simgeler koyabilirsiniz yanına. Detayları da bu şekilde yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde düzenleme işlemini yapalım.